Malum dünya nüfusu hızlı bir şekilde yaşlanıyor. Özellikle de insanların artık daha az çocuk yapması ve bir yandan da insanların artık ortalama ömrünün daha uzun olmasından ötürü ciddi bir yaşlanma sorunu mevcut. Bu minvalde bazı insanlar teknolojik ilerleme konusunda olumsuz görüşler beyan ediyorlar. Özellikle yaşlanan dünyada önce teknolojik ilerlemenin yavaşlayacağını, daha sonra da duraksayacağını söylüyorlar. Bu konuda öne sürülen ilk sebep tabii ki basit bir temele dayanıyor. O da şöyle ki, yaşlanan nüfus, daha az yapılan çocuk ve daha az çocuk olduğu için tabii ki kurumlarda, eğitim enstitülerinde ve daha az çocukla beraber daha az eğitim alan öğrenci ve bununla beraber teknolojiyi ilerletecek çocukların potansiyel nüfusunun daha az oluşu. İkinci sebepse şu: bir toplumda aşırı yaşlı nüfus olduğunda istihdam da genellikle hasta bakımı, yaşlı bakımı üzerine yoğunlaşmak zorunda kalıyor. Mesela kendi yakın çevrenize baktığınızda görebilirsiniz. Bazı kişiler böyle hiç evlenmezler, çocuk yapmazlar. Onların görevi annelerine babalarına bakmaktır. Ve anneleri babaları vefat edene kadar bu sefer kendileri de yaşlanmış olurlar. Yani kendilerinin üretebilecekleri yaşlarda onlar annelerine babalarına bakmışlardır. Ve kendileri de bu sürecin sonunda artık yaşlanmış oldukları için ve o üretken olacakları, enerjik oldukları yılları teknoloji üretmek yerine yaşlı bakımına harcadıkları için o kişiden bir verim alınamamış oluyor. Ve yaşlı nüfus sürekli arttığı zaman bu tarz kişilerin sayısı da gitgide artmış oluyor. Şu an günümüz Kore, Japonya, Avrupa gibi toplumlarda birçok insan yaşlılarına bakmak için üretimden el çekiyor, sosyalleşemiyor, evlenemiyor, çocuk yapamıyor vesaire vesaire. Bu da tabii bir kısır döngüye sebep oluyor. Özellikle iki değil de bir çocuk yapan aileler tamam kendi yaşlılıklarında kendilerine bakacak olan çocuğu doğurmuş oluyorlar. Ama ikinci çocuğu yapmadıkları zaman anne baba öldüğünde onların nüfuslarının yerine konulacak olan çocukları yapacak çocuk doğmamış oluyor. Ancak ikinci çocuğu yapmadıkları zaman kendileri, yani anne baba öldüğünde onların yerine nüfusu takviye edecek, onların yerini dolduracak olan çocuğu yapacak çocuk doğmamış oluyor. Ve o anne babaya bakan çocuk anne babası öldüğünde bu sefer kendisi yaşlı olduğunda ama o kendi gençlik dönemini annesine babasına bakarak geçirdiği için o da evlenemedi, çocuk yapamadı. Ne oluyor? O bir kişi bu sefer huzur evine, yaşlı bakım evlerine vesaire gidiyor ve orada toplu bir şekilde onlara bakıyorlar. Oradaki çalışanlar istihdam ediliyor ve bu tarz bakım evleri, huzur evleri falan arttığı için genellikle yaşlı bakımı, hasta bakımı üzerine istihdam daha fazla olacak. Ve zaten çok az olan genç nüfusun ciddi bir kısmı bu işlerle meşgul olacaklar. Zengin olanlar bir özel bakıcı tutup kendi annesine babasına baktıracak. Orta sınıf olanlar tercih ederlerse kendileri anne babalarına bakacaklar ya da onları işte bakım evlerine falan bırakacaklar. Kendileri çalışıyor olduğu için bakamayacaklar ve onlar genelde ömürlerinin son günlerini o bakım evlerinde, huzur evlerinde geçirecekler. Ekonomik olarak alt seviyede olanlarsa tabii ki mecburen kendileri bakacaklar. İnsanların günlük yaşamındaki toplam düşüncelerinin önemli bir kısmı yaşlı annesi, babası, işte bakıcı, kimi bulacağım, kime edeceğim, şu iyi mi, bu kötü mü, diğer baktıkları kişilerden olumlu dönüş olmuş mu vesaire. Diğer baktığı hastalardan ya da yaşlılardan olumlu dönüşler var mı? Sürekli bunları dert edecek insanlar. Ve sürekli gençlerin gündemini bu bakım meselesi işgal edeceği için teknolojik ilerlemeyi sağlayacak potansiyel nüfus çok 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 kısıtlı olacak. Günümüzde bu durum bazı Avrupa ülkelerinde ve Kore ve Japonya gibi toplumlarda şehirlerin büyük çoğunluğunda başlamış durumda. Özellikle dünyanın kalabalık nüfuslu olup da en yaşlı toplumu olan ülke Japonya'dır. Ve Japonya ekonomisi bin dokuz yüz doksan beşten sonra bir durgunluk dönemine girdi. iki bin on bire kadar bu süreç devam etti. iki bin on birden sonra Japonya'nın gayri safi yurt içi hasılası sürekli bir şekilde düşme eğiliminde. Bu da bazı tetikleyici etkenler var ancak en temelde Japonya'nın aşırı yaşlı nüfusundan kaynaklanan bir şey. Öte yandan Birleşmiş Milletler'in demografik alanda yaptığı bazı araştırmalar var ve o sunduğu perspektiflere göre iki bin elli yılına kadar dünya nüfusu artacak ancak daha sonraki süreçte dünya nüfusu azalmaya geçecek. Bundaki en büyük sebep de şehirleşen dünyanın artık daha az çocuk yapıyor olması.